İnfo Yatırım, Yatırımın Infosu podcast'inden herkese günaydın. Moody's, Türkiye'nin kredi notunu iki kademe yükseltti. Türkiye'nin notu B üçten B bire yükselirken kredi notu görünümünü pozitif olarak korudu. Konsensus beklenti notun B ikiye yükseltilmesi olurken bizim beklentimiz ise notun B bire yükseltilmesiydi. Moody's'in iki kademe not artışından sonra da S and P, Fitch ve Moody's Türkiye'nin notunu aynı yere getirmiş oldu. Kredi notunun yükseltilmesinin temel nedeni olarak rasyonel para politikaları, kredi risk primlerindeki geri çekilme ve döviz rezervlerindeki artış olarak görebiliriz. Enflasyonun Aralık itibariyle yüzde kırk beşin altına düşeceği öngörülürken iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon beklentisi de yüzde otuz sekizden yüzde otuza düşürüldü. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın para politikasının kredibilitesini hızla arttırdığı, bunun da T L'ye olan güvenin tesis edilmesine yardımcı olduğu da vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde aday belirsizliği kısmi olarak son buldu. Mevcut başkan ve başkan adayı Joe Biden adaylıktan çekildiğini açıkladı. Biden seçim yarışından çekildikten sonra başkan yardımcısı Kamala Harris'i aday olarak onayladığını ve desteklediğini bildirdi. Biden'ın çekilmesinden sonra Trump'tan da açıklama geldi. Trump, Biden hiç başkan olmamalıydı. Biden başkanlık için aday olmaya hiçbir zaman uygun değil ve durumu devam etmeye de uygun değil, dedi. Aynı zamanda Donald Trump'ın vurulmasıyla Trump'ın başkanlığını garantileyen ve Trump Trade hisselerine akın eden yatırımcılar, Biden'ın çekilmesi ve Kamala Harris'in başkanlığa adaylığını koymasıyla birlikte gelecek günlerde belirsiz ve volatil bir piyasa ile karşı karşıya da kalabilir. BIST yüz endeksi ise geçtiğimiz haftayı yüzde sıfır virgül sekiz artışla on bir bin yüz elli altı seviyesinden tamamladı. Geçtiğimiz haftayı sakin seyirle geçiren endeks haber akışları ile kısa vadeli yön arayışındaydı. Moody's'in Türkiye değerlendirilmesindeki olumlu görüşlerinin yanı sıra Türkiye'nin kredi notunu iki kademe yükseltmesi ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T L'yi özendirme perspektifi çerçevesinde attığı adımlar ile BIST yüz endeksinin güne yukarı yönlü başlangıç yapmasını bekliyoruz. BIST yüz endeksinde T L bazında on bir bin yüz kırk beş seviyesine pivot, on bir bin iki yüz beş, on bir bin iki yüz elli beş, on bir bin üç yüz on beş seviyelerine direnç, on bir bin doksan beş, on bir bin otuz beş, on bin dokuz yüz seksen beş seviyelerini destek seviyeleri olarak takip edeceğiz. Dolar bazında ise üç yüz otuz dokuz virgül iki, üç yüz kırk virgül altı, üç yüz kırk iki virgül beş seviyeleri direnç, üç yüz otuz beş virgül sekiz, üç yüz otuz dört virgül sıfır, üç yüz otuz iki virgül beş seviyeleri destek olarak izlenecek. Ben Info Yatırım'dan Berk Tezgüler. Herkese günaydın, hepinize bol kazançlar, iyi günler.